Arkadaşlar, siyakat harflerinin okunmasına devam ediyoruz. Şunlar sat harfi arkadaşlar. Başta, ortada ve sonda. Tabi noktası olursa dat diye okuyabiliyoruz. Dat harfleri aynı zamanda kalın Z şeklinde de okunabiliyor. Z sesi olarak da. Mesela beyaz gibi. Bu T ve Z'lar bu şekilde başta, ortada, sonda. T'dan sonra elif geldiğinde ya da Z'dan sonra elif geldiğinde bu şekilde yazılabildiği gibi bu şekilde de yazılır arkadaşlar. Bu şekilde de karşımıza gelebiliyor. Ta ve Z'lar. Aynı harfleri başta, ortada, sonda. Keza gayn da olabilir. F harfi başta, ortada, sonda. Kaf harfi. Önceki dersimizde mesela şurada sondaki F ile kafın farkını anlatmıştık arkadaşlar. Neydi? Bilelim hemen. Ee, kaf biraz daha tombul diyelim artık. Şu, şu kısım için söylüyorum. F biraz daha geniş ve fazla aşağı inmiyor. Şu kaf, kef ve elif gel yan yana geldiğinde bu şekilde. Tabi sadece K değil, G harfi de aynı kez bu şekilde. G yani şu şekilde. Ya da nazal nun. Mesela bana sana derken o na harfi var ya şu arkadaşlar. Bu şekilde de yazılabiliyordu Rika'da. Onlar bu şekilde de gelebiliyor. Şu, şu mesela dergah derken şu harf, H harfi gibi düşünün. G şeklinde ya da K ya da kamil, kağıt. Kef harfinin başta, ortada, sondaki hali. Dikkat edin arkadaşlar. Başta, ortada, sonda. Kef, gef, nef, nazal nun. Yani kaf-ı Arabi, kaf-ı Türk, Farisi, kaf-ı Türki. Hepsi arkadaşlar başta, ortada, sondaki halleri. Bir değişik halleri de şu arkadaşlar. Mesela şurada sondaki kef bu şekildeyken burada şurada ne kadar farklı şekilde yazıldığını görün arkadaşlar. Bu şekilde de karşımıza gelebiliyor. Burası lam. Ondan sonra hattatımız bir daha şu kefleri yazmış artık. Ee, dalgınlıktan mı tekrar mı ihtiyaç olmak hissettiğinden olabilir. Bir daha kef kefler. Ondan sonra mim harfleri. Mim. Bunlar mim harfi arkadaşlar. Sondaki de mim. Sakın cime benzetmeyin. Şu.
Bu da mim. Nun harfleri başta, ortada, sonda. Başta, ortada, sonda. H harfleri başta, ortada, sonda da şurada H harfi. Özellikle Rika'da çok kullanıyoruz bu harfi. Bir değişik örneği daha. Mesela şurada bir farklı H var ortada. Şurada bir farklı H var ortada. Karşımıza bu şekilde de gelebiliyor. Bir H daha. Bu da farklı bir H arkadaşlar. Başta, ortada, sonda. Bu Y harfi başta, ortada, noktası katılmamış. Nokta, sadece nokta gelecek. Başta, ortada, sondaki halleri. Şimdi P ve elif geldi bu şekilde. Tabi bu P değil, Y de olabilir, T de olabilir. Yani bu şekilde yazıyor. Şu dal harfi. Dal. Yine farklı bir versiyon. Aynı kelimenin üç farklı imlasını yapmış hecenin. P'den sonra elif ve dal geldiğinde, yani pat gibi, yani herhangi illa bir manası olacak değil, gösterme babında bu birleşimleri yazmış. Hatta bu da aynısı arkadaşlar. P, elif, dal. P, elif, dal. Bu imlalara dikkat edelim. Şu dal ve elif. Dal ve elif yan yana geldiğinde bu şekilde. Ra ve elif. Ra ve elif bitişik yazılıyor, görüyorsunuz divanide. Dal ve elif. Ra ve elif. Bu vav ve elif harfi. Vav harfi ve elif harfi. Bu işte noktalı bir harf B, P, T, Y gibi. Ondan sonra dal geldiğinde nasıl yazılıyor onu göstermiş. Yani mesela şöyle B, dal ve elif. Şurada dikkat edeceğimiz bir husus, mesela dal baştayken bu şekildeydi ama ortadayken bu şekilde geldiğini görüyoruz. İşte B harfi ya da T harfi, ondan sonra Ra ve elif. Ra ve elif. Dal ve R'yi birbirine ayıran husus arkadaşlar. Dal önce şöyle hafif yukarı çıkıyor. Sonra iniyor. Ra direktmen aşağı iniyor. Ortada geldiğinde. Sin ve vav harfi değişik bir örneği. Sin ve vav. Sin ve ra. Sin ve ra. Tabi bu şey de olabilir. Nokta katılmamış sadece. Bu sin ve dat, dal harfi. Sin ve da, set gibi yani düşün. Set. Bu da ra, ser, sır. Sinden sonra ya da şinden sonra ra geldiğinde. Dikkat edeceğimiz hususlar dalda. Dal harfinde önce yukarı çıkıyor. Sonra aşağı iniyor. Ra da harfinden sonra hemen aşağı iniyor arkadaşlar.
Bu sinden sonra lam elif ya da şinden sonra bu da değişik bir versiyonu. Ondan sonra sinden sonra ra ve elif harfi. Bu da sinden sonra vav ve elif harfi arkadaşlar. Bu şekilde imla edilmiş. Evet, harflerin birleşimi böyleydi. Bu birleşimlerle ilgili bir dersimiz daha olacak. Ondan sonra devam edeceğiz.